Burada yüklü ve şekilli, yani noktası olmayan cisimlerin elektrik alanını inceleyeceğiz. Bu fizik 2'nin en zor konularından biri. Bol örnekle anlaşılacak bir konu. Biz de bol bol örnek yapacağız. Şimdi bir cisim düşünelim. Toplam yükü Q olsun. Ve P noktasında yarattığı elektrik alanı sorsun bize. Bunun mantığı basit. Üzerinde bir tane nokta seçiyorum. Bu nokta çok ufak bir nokta olduğu için yükü de bu toplam yükün çok ufak bir parçası olur. Bu ufaklığı dq şeklinde ifade ediyorum. Buradaki d çok küçük olduğuna işaret ediyor yükün. Sonra bu yükün P noktasında yarattığı elektrik alana bakıyorum. Ve buna dE diyelim. Yine D çok küçük manasında. dE eşittir dQ bölü R kare R hat'tir. Çarpı K. Bu normal noktasal parçacıkların elektrik alanından çok farklı değil. Tek fark orada E eşittir Q bölü R kareydi. Burada dE eşittir dQ bölü R kare. Yani sadece D farkı var. Bütün cismin yarattığı elektrik alanı bulmak için de integralini alıyorum. Bu ne demek? İntegralini almak. Teker teker üzerindeki bütün noktaların elektrik alanını alıp topluyorum demek. İntegral toplamak demek. Olayın mantığı bu. Şimdi bu integralle ilgili bol bol örnek yapacağız ve daha da açık hale gelecek. Bu alengirli bir şey. Dediğim gibi fizik 2'nin en zor konusu bu. En zor konularından biri. En zor konusu demek iddialı olur. Bundan önce basit bir konsept var. İlk önce onu halledelim. Bu konunun adı da Charge Density. Eğer cisim bir boyutluysa, böyle bir şeyse, uzunluğu da L olsun, toplam yükü de Q olsun. Birim uzunlukta olan yük miktarı, yani yük yoğunluğu Q bölü L'dir. Lambda ile gösterilir. Buna linear charge density denir.
Şu formül eğer yük eşit dağılmışsa kullanılır. Lambda aynı zamanda dq bölü dl'ye eşittir. Bu uniformsa, yani charge her yere eşit dağılmışsa, bu her durumda kullanılır. Hem uniformsa hem de non-uniformsa, yani charge eşit dağılmamışsa. Bu ikisi için de geçerli. Bu sadece uniformsa geçerli. Bunun tam olarak ne manaya geldiğini çok daha detaylı yapacağız. Eğer cisim iki boyutluysa, yükü Q'ysa, toplam alanı A ise, sigma Q bölü A birim alanda olan yük miktarı demek. Surface charge density aynı zamanda sigma'yı şu şekilde de yazabilirim. Bu ne demek? Şurada bir ufak bir alan seç demek. Onun yükü dq olsun, alanı dA olsun. O zaman sigma aynı zamanda dq bölü dA'dır demek. Çünkü birim alanda olan yük miktarı. Bu da sadece uniform için. Bu iki case içinde. Bunların tam ne manaya geldiğini, nasıl kullanacağımız çok daha açık olacak örneklerle. Son olarak cisim 3 boyutluysa toplam hacmi V olsun, yükü Q olsun. O zaman birim hacimde olan yük miktarı rho Q bölü V'dir. Bunun adı volume charge density. Şu şekilde de yazılır. Bu da ne demek? Şurada çok ufak bir hacim seç demek. Hacmi dV olsun, yükü dQ olsun. O zaman onun yükünü hacmine bölersem de yine rho'yu bulurum demek. Bu sadece uniformda geçerli. Yani yük her tarafa eşit dağılmışsa geçerli. Bu iki durumda da geçerli. Şimdi bol bol örnek yapacağız. Bu videoda bir örnek yapacağım. Bundan sonraki videolarda bununla ilgili birçok örnek daha yapacağım. Şimdi gelelim en temel örneklerden bir tanesine. Example.
Bir tane koordinat sistemi olsun. Bir boyutlu bir çubuk olsun. Böyle iki boyutlu gibi çizdim de bu bir boyutlu. Şurası orijin. Orijine A uzaklıkta. Toplam yükü Q. Toplam uzunluğu L olsun. Soruda diyor ki there is a rod of length L with uniformly distributed charge Q. Yani yük her tarafa eşit dağılmıştır diyor. What is the E field? Elektrik alan nedir diyor at the origin. Şu noktadaki elektrik alanı soruyor. Şimdi bu tarz sorularda bir algoritma uyguluyoruz. Ve bu algoritmayı her türlü bir boyutlu cisme de uygulayabiliriz. First step, cismin üstünde sonsuz küçüklükte, yani sonsuz küçüklük İngilizce'de infinitesimal demek, bir nokta seçiyoruz. Bu noktanın yükü dq olur. Çünkü toplam yük Q, toplam yükün çok küçük bir parçasını seçtiğimiz için çok küçük bir yük olur. Bu küçüklüğü de D lafıyla gösteriyoruz. Yani dq diyorum. Kendime hatırlatıyorum bunun yükü çok küçük diye. Bu noktanın uzunluğu ise dl olur. Toplam uzunluk L. Bunun çok ufak bir kısmını seçiyorum. O yüzden uzunluk dl olur. Buna dl derken dikkat etmek lazım. Şurada x eksenindeyiz. O yüzden buna direkt dx demek daha sağlıklı. Bu dl daha sembolik kalıyor. Hangi eksendeysen oradan devam etmek çok daha mantıklı. İlk step bu. İkinci step, bu seçtiğimiz kırmızı noktanın yarattığı elektrik alanı bulacağız bize sorduğu yerde. Bize O noktasındaki elektrik alanı soruyor. O zaman bu kırmızı noktanın O noktasında yarattığı elektrik alanı bulmamız lazım. Buna DE diyelim. Çok küçük manasında. Ve DE neydi? KM Çarpı yük bölü elektrik alanı bulmak istediğimiz yerle yükün arasındaki mesafenin karesi. Burası x ekseninde olduğu için bu adamın pozisyonu x'tir. Yani şu mesafe x'tir. Aradaki mesafenin karesi de x kare oluyor. Bu da second step. Third step. Bu DE'nin integralini al ki toplam elektrik alanı bul. Bu integrali almak ne demek? Teker teker kırmızı noktayı bütün çubuğun üzerinde tara demek. Yani şuradan başla, teker teker bu kırmızı noktayı tara. Her nokta için teker teker elektrik alanı bul ve topla demek. Yani integral aslında bir toplamaktır. Bütün bu elektrik alanları üzerindeki sonsuz tane noktadaki elektrik alanları teker teker topluyoruz. Toplam elektrik alanı bulmak için. DE'yi de bulmuştuk. Yerine koyuyoruz. KE dQ bölü x kare. Şimdi bu integralde dQ tek başına bir şey ifade etmiyor. Yani ben bu integrali nasıl alırım? Bana bir bilgi vermiyor. Bunu düzeltmemiz lazım. Bunu da deminki işlediğimiz şeyle düzeltiyoruz. Lambda, yani birim uzunluktaki yük miktarı dQ bölü dL demiştik. Bu soruda da dL'ye dx dedik x ekseninde olduğumuz için. O zaman aslında dQ, dx'i karşıya atarsam lambda dx oluyor. Şimdi bunu yerine koyabilirim integralde. O zaman integral ne hale geliyor? KE lambda dx bölü x kare. Şimdi bu integrali artık nasıl alabileceğimi biliyorum. Çünkü artık x'e göre. Yani dq'yu bildiğim bir şey cinsinden yazmamın sebebi bu. Öbür türlü integral alamam. Şimdi biliyorum x'e göre alacağım. Şimdi limitlerini bulalım. X'e göre tara diyor. Dx o demek. Peki bu taramaya nereden başlayacağım? Cismin başladığı yerden başlayacağım. Cisim x eşittir a'da başlamış. Uzunluğu L olduğu için A artı L'de bitmiş. Yani şurasının x pozisyonu A artı L'dir. Burasının x pozisyonu A'dır. O zaman bu integralin limiti A, A artı L olacak.
Çok basit bir integral. Bu integrallerde sıkıntı varsa fizik 1 ve 2 için integral videom var. Oraya da bakmanızı tavsiye ederim. Buradan da cevap çıkıyor. Şimdi son bir step kaldı. Bu cismin yük dağılımı uniformmuş. Uniform olduğunda lambdayı toplam yük bölü toplam uzunluk şeklinde yazabiliyorduk. Bunu da yerine koyarsam E lambda Q bölü A L artı. Bu kadar basit. Elektrik alanının boyu bu şekilde. Görünüm de yapmak istersek sola doğru olur. O zaman başına bir tane eksi I hat gelir. O zaman bu bir boyutlu cisimlerin elektrik alanını bulmanın algoritması basit. Bir, nokta seç. 2, bu seçtiğin noktanın elektrik alanını hesapla. 3, bu elektrik alanının integralini al. Ve bu integralin içinde dq olacak. Dq'yu da lambda cinsinden yaz. Şu 3. Bu kadar. Fakat bu algoritmanın çok ufak istisnaları var. Yani tam manasıyla kullanmamız gerekmediği durumlar var. Onları da bir sonraki videoda göreceğiz.